ويولوه من يتولى ويعذبه عذابا أليما في الدنيا والآخرة.
Soru. Yolda bir miktar para buldum. Ne yapmalıyım? Arkadaşlar bu düzgün bilinmesi gereken bir mevzudur. Lukata diyoruz buna. Lukata. Söyleyin. Lukata. Üç hece. Lukata. Lukata. Buluntu mal. Lukata. Buluntu mal. Lukata. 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 Buluntu mal. Şimdi ben size yapılması gereken şeyleri kalem kalem sırayla anlatacağım. 1, 2, 3, 4 böyle sırayla ne yapacağım? Anlatacağım. Buluntu mal. Bir şey bulduk. Öncelikle bulduğumuz şey, biz onu ellemesek, biz onu almasak, biz onu saklamasak, zayi olmayacak bir şeyse ziyan olmaz. Orada 10 sene dursa durur. Öyle bir şeyi almanız caiz olmaz. Bir şey buldunuz, siz onu oradan ellemeseniz o orada ne yapar? 10 sene durur. Yağmur, çamur bir şey ona zarar ne yapmaz? Vermez. Telef ne yapmaz? Olmaz. Onu ellemeniz haramdır, caiz olmaz. Ona dokunmayacaksınız. Eğer biz onu almazsak, muhafaza etmezsek kesinlikle zayi olacaksa o zaman onu almanız, saklamanız vaciptir. Niye? Çünkü siz onu saklamazsanız ziyan olacak, telef olacak. Kesinlikle bir şey olmayacaksa dokunamazsınız. Bırakacaksınız, sahibi gelsin, alsın. Eğer kesinlikle ziyan olacaksa o zaman vaciptir. Onu ne yapacaksınız? Sahibi için alacaksınız, saklayacaksınız. Telef olması veya olmaması muhtemelse, öyle de olabilir, öyle de olabilirse bu durumda serbestsiniz. Size kalmış, sizin durumunuza kalmış, sizin iş halinize kalmış, size kalmış, karar sizin, tercih sizin. İster alırsınız sahibi için, isterseniz bırakırsınız. Tamam mıyız? 3 tane kalem söyledim birinci olarak. Kesinlikle bir şey olmayacaksa, kesinlikle ne yapmayacaksınız? Dokunmayacaksınız. Arkadaşlar bir şey olmaz ki onun orada yani. Ziyan olmaz, bir şey olmaz orada. Öyle durur. Öyle ne yapar? Durur. Ziyan olmaz. Bırak o zaman sahibi gelsin alsın. Kesinlikle ziyan olacaksa o zaman onu alacaksınız ki koruyacaksınız ziyan olmasın. Belli olmaz. Ziyan da olabilir, olmayabilir de. O zaman sana kalmış. Alabilirsin de, almayabilirsin de. Madde 1. Madde 2. Diyelim ki alınması gereken veya almaya karar verdiğimiz bir şey var. Lukata, öyle bir lukata ki biz onu alacağız. Kim için alıyoruz biz onu? Cebimize koymak için almıyoruz. Sahibine ulaştırmak için alıyoruz. Yani lukatayı almak sorumluluktur arkadaşlar. Mesuliyettir, vazifedir. Şimdi bir sürü şey yapman gerekecek. Biz onu niçin alıyoruz? Sahibine teslim etmek üzere alıyoruz. Sahibine teslim etmek üzere aldığımıza dair şahit tutarak onu yerden alacağız. Almamız gerekiyorsa ne yapacağız? Şahit tutarak alacağız. Şahit tutulmazsa gasp hükmünde olur. O zaman gasp ahkamı terettüp eder. Şahit tutarak onu ne yapacağız? Alacağız. Şahit tuttuk, aldık. Şimdi maldan mala değişir. Misal olarak söylüyorum. Ben yolda giderken cebimden 5 lira düşürsem dönerim, bakarım şöyle bir buldum buldum bulmadım.
Derim yani. Hani 5 liraya ağıt yakacak değil mi? Halim yok. Tamam. 50 lira düşürsem bir bakarım. Sonra giderim. Dönerken gene ne yaparım? Gene bakarım. Bu 500 liraysa dönerim bir sorarım oralarda. Sağda solda insan varsa, dükkan varsa sorarım. Bu 5000 liraysa bir hafta ararım. 50 bin liraysa bir sene ararım. Anladınız mı arkadaşlar? Bu bulunan şeyin değerine göre, kıymetine göre ne yapar? Değişir. Buradaki itibar, buradaki ölçüt sahibi bunu daha aramaz kanaati hasıl olmasıdır. Şimdi ne yaptık? Bu alınması gereken bir mal. Biz onu mala sahibi için aldık. Şahit tuttuk alırken dedi ki ben bunu sahibine vermek üzere alıyorum dedik. Aldık malı. Biz bu malı ilan edeceğiz. Sahibini arayacağız, araştıracağız. Ne müddetçe daha sahibi bunu aramaz kanaati hasıl oluncaya kadar bunu araştıracağız. Eğer sahibini bulursak zaten sahibine teslim edeceğiz. İlan edeceğiz. Cüzdan buldum, bir tane cüzdan buldum diyeceksin. Boyunu posunu ne yapmazsın? Söylemezsin. Rengini ne yapmazsın? Söylemezsin. Bir cüzdan buldum diyeceksin. Para buldun, kaç para bulduğunu söylemezsin. Orada bir tane esnaf var mesela. Gidersin para buldum, numaranı verirsin. Hani düşüren varsa beni arasın dersin. Arayanlara sorarsın kaç paraydı kardeş dersin. Doğru söylüyorsa kanaat edersen ki onun malıdır, çıkartır verirsin. Tamam mıyız? Sahibini ne yapacağız? Arayacağız. Bu sahibini arama duruma göre ne yapar? Değişir. Duruma göre ne yapar? Değişir. Mesela geçen öyle bir şey oldu. Bir yerde abdest alıyorduk. Telefon vardı. Şadırvan'da telefon vardı. Hemen yakında da jandarma vardı zaten. Yani 200 metre ileride jandarma vardı. Hüseyin yanımdaydı. Hüseyin'le jandarmaya gönderdim. Tamam mı? Duruma göre ne yapar arkadaşlar? Değişir. Bak Hüseyin'le jandarmaya gönderdim. İş bitti mi? İş bitmedi. Niye? Çünkü ben buldum. Sorumluluk. Sorumluluk benim. Bir tane kağıda yazdım. Telefonunuz jandarmada. Aha şadırvana yapıştırdım. Adamın belki gelir şadırvanda düşürmüşündür diye bakar şadırvana, jandarmaya sormak aklına ne yapmaz? Gelmez. Ben buldum. Sorumluluk kimin? Benim. Şadırvana da kağıt yapıştırdım. Telefon şeyde nerede? Jandarmada. Hiç olmazsa gelirse bakarsa onu görürsün. Tamam mıyız arkadaşlar? Yani sorumluluk sizde. Sahibini ne yapacaksınız? Zaten hemen çıktı sahibi elhamdülillah, çok şükür. Elhamdülillah. Sahibini arayacaksınız. Ne müddetçe sahibini arayacaksınız? Söyleyin. Hadi. Sahibi daha bunu aramaz kanaat edinceye kadar ne yapacaksınız? Arayacaksınız. Bu meblağa göre ne yapar? Değişir. Geldik. Biz sahibini bulduk, teslim ettik. Sorun yok. Peki sahibini bulamadık. Sahibini bulamadık. O zaman yapacağımız şey sahibinin namına biz onu fakirlere vereceğiz. Sahibinin namına biz onu fakirlere vereceğiz. Diyelim ki 100 lira bulduk. Bir tane 100 lira.
Bunu şimdi 100 lira olarak düşünün. Bunu şimdi 100 lira olarak düşünün. Benimdi bu 100 lira. Düşürdüm ben bunu burada. Sen buldun. Sonra aradın, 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 aradın. 3-5 gün bekledin. Beni bulamadın. Bunu ne yapacaksın? Benim adıma fakirlere vereceksin. Benim adıma fakirlere vereceksin. Ama bu kimin de aslında? Benim bu. Benim malımı sen niye fakirlere veriyorsun ki? Niye benim malımı fakirlere veriyorsun? Beni bulamadığın için fakirlere veriyorsun. Bunu fakire vereceksin. Bak, lukatayı bulmak mesuliyettir. Mesuliyet. Bunu fakirlere vereceksin. Aradan geçti bir hafta, ben çıktım ortaya. Çıkartacaksın cebinden, bana 100 lira vereceksin. Bunu fakirlere verdin. Sonra aradan geçti bir hafta, ben çıktım ortaya. Ne yapacaksın? Çıkartacaksın cebinden, bana ne yapacaksın? 100 lira vereceksin çünkü benim malım. Senin fakirlere vermiş olman benim malım, benim hakkımı zayi ne yapmaz? Etmez. Bu da tamam mı arkadaşlar? Diğer bir madde, hani çıkartacaksın fakirlere vereceksin dedim ya. Sen fakirsin, sen kullanabilir misin? Bulan kişi fakirse. Hani sahibini bulamadık. Sahibini bulamadık, ne yapacağız? Fakirlere vereceğiz. Biz fakirsek biz kullanabilir miyiz? Sahibini aradık, bulamadık. O zaman biz fakirsek kendimiz ne yaparız? Kullanabiliriz ama kesinlikle tavsiye etmem. Niye? Kullandınız, fakirsiniz, kullandınız. Yarın öbür gün zengin oldunuz, gene fakirlere vereceksiniz. Yani 100 lira bulmuştunuz, fakirdiniz, aradınız, taradınız, bir hafta 10 gün baktınız, bulamadınız sahibini. Sonra kendinize fakirdiniz, ihtiyaçlıydınız, kullandınız o 100 lirayı. Yarın cebinizde para oldu. 100 lira gene ne yapacaksınız? Fakirlere vereceksiniz. Onun için ve onun hesabını tutmak zor olur. İnsan çok zorda değilse böyle bir şey tevessül etmesin. Bu da lukatanın ahkamı.